Merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Hiç merak ettiniz mi? Neden bir bebek eline aldığı her şeyi ağzına götürür? Ya da 2 yaşındaki bir çocuk neden sürekli hayır der? Peki ya bir ergenin sürekli odasına kapanıp beni anlamıyorsunuz demesinin sebebi ne? İşte tüm bu soruların cevabı insan gelişiminin o muhteşem ve karmaşık yolculuğunda saklı. Bugün psikolojinin dev isimleri Piaget, Erikson ve Vygotsky gibi düşünürlerin ışığında insan yaşamının farklı evrelerini ve bu evrelerde hangi davranışların yaşa uygun kabul edildiğini keşfedeceğiz. Hazırsanız doğumdan yaşlılığa uzanan bu heyecan verici yolculuğa başlayalım. Her şeyden önce şunu anlamalıyız. Gelişim dümdüz bir çizgi değil, inişleri ve çıkışlarıyla, denge ve dengesizlik anlarıyla dolu bir serüvendir. Her yaşın kendine özgü görevleri, krizleri ve öğrenme fırsatları vardır. Bu süreci anlamak hem kendimizi hem de çevremizdekileri daha iyi tanımamızı sağlar. Her şeyin başladığı o ilk 2 yıla, yani bebeklik dönemine gidelim. Bu, insan yaşamının en hızlı gelişim gösteren zamanıdır. Psikolog Jean Piaget bu dönemi duyusal motor dönem olarak adlandırır. Bebek için dünya dokunduğu, tattığı, gördüğü ve duyduğu şeylerden ibarettir. Çevresini duyuları ve hareketleriyle keşfeder. Başlarda gözünün önünden kaybolan bir nesnenin yok olduğunu zanneder. Ama zamanla bir oyuncağın üzeri örtülse bile var olmaya devam ettiğini öğrenir. İşte bu kazanıma nesne sürekliliği diyoruz. Bu zihinsel gelişimin ilk büyük adımıdır. Peki duygusal olarak ne olur? İşte burada sahneye Erik Erikson çıkıyor. Erikson'a göre bebek temel güvene karşı güvensizlik dediğimiz bir çatışma yaşar. Eğer annesi, babası ya da bakım veren kişi onun ihtiyaçlarını sevgiyle, şefkatle ve tutarlı bir şekilde karşılarsa bebek dünyayı güvenli, sevgi dolu bir yer olarak algılar. Ancak ağladığında kimse gelmiyorsa, ihtiyaçları sürekli ihmal ediliyorsa içinde dünyaya karşı bir güvensizlik tohumu ekilir. Bu yüzden bir bebeğin her ağlaması, her gülümsemesi aslında birer iletişim çabasıdır. O size buradayım, bana ihtiyacım var, güvende miyim diye sorar. Bu dönem sağlıklı bir bağlanmanın ve özgüvenin temelinin atıldığı en kritik evredir. Ve geldik 2 ile 6 yaş arasına, yani erken çocukluk dönemine. O tatlı bebek gitmiş, yerine koşturan, konuşan, her şeye müdahale eden meraklı bir kaşif gelmiştir. Bu dönem meşhur 2 yaş sendromu ile başlar. Erikson bu evreyi özerkliğe karşı utanç ve kuşku dönemi olarak tanımlar. Çocuk artık bağımsız olmak ister. Yemeğini kendi yemek, ayakkabısını kendi giymek, ne giyeceğine kendi karar vermek ister. Tabii ki bunu yaparken döker, saçar, bazen komik seçimler yapar. İşte tam bu noktada ebeveynin tavrı çok önemlidir.
Eğer bu bağımsızlık denemeleri desteklenirse çocuk ben yapabilirim duygusunu tadar ve özgüveni gelişir. Ama sürekli dur yapma, sen beceremezsin gibi eleştirilerle ya da aşırı müdahaleyle karşılaşırsa kendi yeteneklerinden şüphe duymaya ve utanç hissetmeye başlar. Bilişsel olarak ise Piaget'e göre bu dönem işlem öncesi dönemdir. Çocuğun hayal gücü zirvededir. Bir sopa at, bir kutu araba olabilir. Sembolik düşünce gelişmiştir. Ancak düşünce yapısı hala ben merkezcidir. Yani dünyayı sadece kendi bakış açısından görür. Ben görmüyorsam o da beni görmüyordur diye düşünmesi bundandır. Başkasının ne hissettiğini veya düşündüğünü anlamakta zorlanır. Bu bir bencillik değil, gelişimsel bir özelliktir. Bu dönemde oyun çocuğun en önemli işidir. Oyun oynarken aslında dünyayı öğrenir, duygularını ifade eder, korkularıyla başa çıkar. Bir çocuğu anlamanın en iyi yolu onun oyununu gözlemlemektir. Şimdi sırada 6 ile 12 yaş arasındaki orta çocukluk, yani okul çağı var. Çocuk artık evden çıkıp daha geniş bir sosyal dünyaya, okula adım atar. Erikson bu dönemi başarıya karşı aşağılık duygusu evresi olarak adlandırır. Çocuk artık akademik bilgiler, spor faaliyetleri ve arkadaş ilişkileri üzerinden kendini kanıtlamaya çalışır. Matematik problemini çözdüğünde, resim dersinde övgü aldığında ya da takım oyununda başarılı olduğunda ben yapabiliyorum, ben değerliyim hissi pekişir. Ancak sürekli başarısızlık yaşarsa, akranları tarafından dışlanırsa veya öğretmeni tarafından sürekli eleştirilirse içinde bir aşağılık duygusu gelişebilir. Bu gelecekteki motivasyonunu ve kendine olan inancını derinden etkiler. Piaget'e göre bu yaşlar somut işlemler dönemidir. Artık çocuk daha mantıklı düşünebilir. Neden sonuç ilişkisi kurabilir. Örneğin suyun bir kaptan diğerine döküldüğünde miktarının değişmediğini anlar. Ancak bu mantıksal düşünce hala somut, yani gözle görülür, elle tutulur şeylere bağlıdır. Adalet, özgürlük gibi soyut kavramları anlamakta henüz zorlanırlar. Bu dönemde kurallara uyma, adalet duygusu ve arkadaşlık ilişkileri çok önem kazanır. Artık sadece oyun oynamak değil, sorumluluk almak da isterler. Evde küçük görevler üstlenmek, bir takımın parçası olmak, onların gelişimini inanılmaz destekler. Ve geldik o fırtınalı limana. 12-18 yaş arası ergenlik dönemi. Fiziksel değişimlerin baş döndürücü bir hızla yaşandığı, duygusal dalgalanmaların tavan yaptığı bu dönem hem genç hem de aile için oldukça zorlayıcı olabilir. Erikson bu evrenin temel çatışmasını kimliğe karşı rol karmaşası olarak tanımlar. Ergenin zihnindeki en büyük soru şudur: Ben kimim?
Artık bir çocuk değil ama tam olarak yetişkin de sayılmaz. Bu arada kalmışlık içinde kendi değerlerini, inançlarını, gelecekte ne olmak istediğini sorgular. İşte bu süreçte farklı kimlik denemeleri yapar. Bir gün rock müzik dinler, ertesi gün bambaşka bir tarza bürünür. Farklı arkadaş gruplarına girer, farklı ideolojileri dener. Bunların hepsi sağlıklı bir kimlik oluşturma sürecinin parçalarıdır. Bu dönemde aileyle yaşanan çatışmalar da aslında bağımsızlık arayışının bir yansımasıdır. Genç artık kendi kararlarını vermek, kendi alanını yaratmak ister. Piaget'e göre bu soyut işlemler dönemidir. Artık ergen soyut düşünebilir. Toplumsal sorunlar, politika, felsefe gibi konulara ilgi duymaya başlar. Geleceğe yönelik planlar yapar, hipotetik durumlar üzerine kafa yorar. Bu dönemde ebeveynlerin eleştirel bir tavır yerine rehberlik eden, anlayan ve sabırlı bir tutum sergilemesi gencin bu fırtınalı denizi güvenle aşmasına yardımcı olur. Ergenlik bittiğinde ise yolculuk sona ermez. Sadece şekil değiştirir. Yetişkinlik döneminde Erikson'a göre bizi iki önemli görev bekler. Genç yetişkinlikte yakınlığa karşı yalıtılmışlık çatışması yaşanır. Birey artık romantik ilişkiler kurma, derin dostluklar edinme ve bir başkasıyla hayatını paylaşma ihtiyacı duyar. Eğer bunu başarırsa sevgi ve bağlılık duygusunu tadar. Başaramazsa kendini yalnız ve yalıtılmış hisseder. Orta yaşlara gelindiğinde ise üretkenliğe karşı durağanlık evresi başlar. Üretkenlik sadece iş hayatında başarılı olmak demek değildir. Aynı zamanda yeni nesillere bir şeyler öğretmek, topluma faydalı olmak, bir eser bırakmak, yani kendinden sonraki dünyaya bir iz bırakma arzusudur. Bunu başaramayan birey hayatının anlamsız ve durağan olduğunu hissedebilir. Son olarak yaşlılık döneminde benlik bütünlüğüne karşı umutsuzluk çatışmasıyla yüzleşiriz. Kişi geriye dönüp tüm yaşamını bir bütün olarak değerlendirir. Anlamlı bir hayat yaşadım mı? İyi ki yapmışım dediğim şeyler var mı? Bu sorulara cevabı evet ise yaşadığı hayattan memnuniyet duyar ve bir bilgelik hissine ulaşır. Ancak pişmanlıklar, keşkeler ağır basıyorsa umutsuzluk ve ölüm korkusu ön plana çıkabilir. Gördüğünüz gibi gelişim hayat boyu devam eden dinamik bir süreç. Bu kuramlar bize şunu gösteriyor. Her birey eşsizdir ve kendi gelişim hızına sahiptir. Aynı yaştaki iki çocuk bile birbirinden tamamen farklı olabilir. Bu nedenle yaşa uygun davranış dediğimiz şey katı bir kural listesi değildir. Çocuğun, gencin veya yetişkinin davranışını anlamaya çalışırken içinde bulunduğu gelişim evresini, o evrenin getirdiği görevleri ve zorlukları göz önünde bulundurmalıyız. Bir çocuğun neden inatlaştığını, bir ergenin neden isyan ettiğini anlamak çoğu zaman onun gelişimsel ihtiyacını doğru okumakla mümkündür. Unutmayalım, gelişim bir yarış değil, bir yolculuktur.
Bizim görevimiz ise bu yolculukta sevdiklerimize yargılamadan anlayışla rehberlik etmektir. Bu derin ve anlamlı konuyu benimle birlikte incelediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tür içerikleri faydalı buluyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.